Selam dostlar Yine son videomda size kompüterde işleyen vpn beğeni vurgulacak. Kompüterde videonun katır, katırmanı işleye öğren Dostlar eğer de bu size işlemese onu komentlere de kaldırıyan kız. Hazır bu beğeni kaç ay dedeli. Hani gittik. Yine dostlar Chrome'a girdik. İndi Chrome'u şeyle ya. Dostlar şeyle deyip yatsanız ödü çıkar ya. Evet. Dostlar ne? site saat video bakalım. Dostlar ne? saat, saat açtı. İndi. Saatten alıp görelim. Kaşaydı da atar. Ben de yükleye varlım. Hazır de, de, birinci pencere neyime çıkıyor. Onu var köyecek. Öyle bu yükleye Dostlar yine biz puana şeyli şeyle pencere çıkıyor. Eğer de siz дилк кетмекчи болсоңуз та киряңиз ш бөлүмүннөн инглизи руский түркчө де başta yeni tuaya girdik. Yeni tuaya girdik. Aadır. Hı. Hmm. достар менң Dostlar video достар видео көрідаяраы лайк басып каналыма да болмауды unutma